Bitmedi elem Hep aklımda sabah akşam Yakındayken hep uzaklaşan Bu mi hikayem Sen yanımda olmayınca Tadın mıydı sadece kaçan İnanmam bir sağa döndüm Sonu unuttum görmeyince Gül yüzünü o yanda. Sorarsan bir tek ben söndüm tüm ışıklar altında ükemedim tek bile öptüm Yaşanmayınca bilmiyormuş insan aşk öyle demek Uzaklaşınca ağlanıyormuş bu sevmek Kaç gün oldu bekliyorum elimde çiçek Sollu gitti bu destede yok ki Bitmedi elem Hep aklımda sabah akşam yakındayken hep uzaklaşan Bu mu hikayem Sen yanımda olmayınca tadın mıydı sadece kaçan İnanmam bir sağa döndüm Sol unuttum görmeyince gül yüzünü oyanda Sorarsan bir tek ben söndüm tüm ışıklar altında Bükemediğim tek bireyi öptüm Yaşanmayınca bilmiyormuş insan aşk böyle demek Uzaklaşınca ağlanıyormuş bu mu sevmek Kaç gün oldu bekliyorum elimde çiçek Soldu gitti bu destede yok gibi yedek. Soldu gitti bu destede yok gibi yedek.